Emre.
Anlat bakalım ne oldu? Bir dakika, yağmur mu yağıyor? Al şunu. Bu arada ağlamak istiyorsan kendini gülmeye zorlama.
Anlamadım. Arina.
Sin aşağı.
Çok özledim seni ya.
Ben de. Hava kararıyor, bir şeyler içmeye gidelim mi?
Olur.
Ahaha. İlk tanıştığımız anı hatırlıyor musunuz?
Bizim arkada olmasan seni döveriz. Annen söyleme.
Tamam oğlum.
Arina, Emre, bizden saklanıyor. Gel bulalım onu. Evet. Ha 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 ha. Sanırım bir yandayken SRM 6 GB ah ha ha ha.
Seninki de.
Çocuklar, fotoğraf çekimi var. Sizin fotonuzu çekeceğim. Poz verin.
Asya gelsene.
Ne iyiydi.
Çok durduk, siz çok sarhoş olmuşsunuz zaten, gelin benle. Bunlar ne ya? Mide kanseri ne alakaya? Asya Amen için tedavi, mide kanseri tedavisi. Bunlar ne?